Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar. Orijinal yayınlarından tekrardan şöyle çok güzel bir yorum sorusu seçtim. Muhakkak uğraşın. Çok güzel bir soru. Şimdi soruda ne demiş? R'den R'ye tanımlı f fonksiyonu fx x bölü 2x artı gx olduğuna göre g fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi arkadaşlar soruya ilk baktığımızda sanki bir şey gözükmüyor gibi. Ama sorunun girişinde çok önemli bir bilgi var. Fonksiyon R'den R'ye tanımlı. Yani bu ne demek? Fonksiyonda hangi x değerini verirsek verelim fonksiyonu tanımsız yapan yer yok demek. Yani her x değeri için bir y gelecek. Yani fonksiyonu tanımsız yapan yer yok. E şimdi fonksiyonu nasıl tanımlamış? A bölü B şeklinde. Bu tarz ifadelerde tanımsızlık nereden gelebilir? Paydanın sıfır olmasından gelebilir. Yani şurada. Ama soru ne diyor? Tanımsız yapan yer yok. Yani payda sıfır olamaz demek. Paydamız ne? Gx artı 2x. Şimdi gx'i nasıl vermiş? İkinci dereceden vermiş. Şıklara bakıyoruz. 2x eklediğimizde hala ikinci dereceden. İkinci derecedenlik bozulmuyor. Yani şıklarımız, paydamız parabol. Parabol ne diyor? Sıfır olamaz. Parabolün sıfır olamaması ne demek? Şöyle grafiği çizersek sıfır olamaması yani ya x ekseninin üzerindedir ya da x ekseninin aşağısındadır. Bu da neyi ifade ediyor? Delta'nın sıfırdan küçük olmasını. Yani paydamız 2x artı gx ne diyor? Delta, bu ifadenin deltası sıfırdan küçük olacak. Bunu nasıl yapacağız? Bu şıklar gx. Bunlara 2x ekleyip delta'nın sıfırdan küçük olup olmadığına bakacağız. Şimdi buna 2x eklersek delta ne geliyor? B kare eksi 4 çarpı a çarpı c'den 0 gidiyor gitti. Buna 2x ekledik. Eksi 2x oldu. B kare eksi 4 çarpı a çarpı c'den bu da 0 oldu gitti. 2x ekledik bu 3 oldu. B kare eksi 4 çarpı a çarpı c'den bu pozitif oldu. Bu da gitti. Şuna 2x ekledik 5. B kare eksi 4 çarpı a çarpı c'den ne geldi? Eksi 3. Bu negatif. E'ye de bakalım. Şuna 2x ekledik. B kare eksi 4 çarpı a çarpı c'den bu da pozitif geldi. Bu da gitti. Yani negatif olan hangisiydi? D şıkkı. Yani cevabımız neymiş? D şıkkı.